Hayatı yakınlaştıran Zoom TV'den siz değerli izleyenlerimize iyi akşamlar diliyorum. Her salı olduğu gibi Yunanistan'ın en güncel, en önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Birazdan Selanik'e, Yunanistan'a bağlanacağız ve Melis Erbaşoğlu'la Yunanistan gündeminin öne çarpan başlıklarını beraber değerlendireceğiz. Ama öncesinde haber başlıklarımıza beraber bir göz atalım. Beklenen buluşma gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Mithat arasında Önemli bir görüşme gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Takisi kulisesinde ağırladı. Görüşmelerin yapıcı bir atmosferde geçtiği belirtildi. Haftalardır haberini yaptığımız çiftçiler yine protestolarda. Çiftçiler traktörlerle meclis önünde gövde gösterisi yaptı. Goldenize uygulamalarında adeta patlama yaşanıyor. Çinlilerin ardından Türkler ikinci sıraya yerleşti savunmada güçler adeta birleşiyor. Atina ile Delhi savunmada yeni bir sayfa mı açıyor değerlendireceğiz. Başbakan hediyeleri artık devletin, Başbakan Miçotakis ile bakanların ve bakan yardımcılarının hediyeleri artık 2025 yılı boyunca gelen hediyeler resmi olarak açıklandı ve bu hediyeler artık devlet malı olarak görülecek. Birazdan hepsi ve daha fazlasını detaylıca konuşacağız. Bizden ayrılmayın. Değerli izleyenlerimiz, Türkiye'den ve dünyadan en önemli gelişmeleri Türkçe olarak aktaran tek kanal Zoom ya TV ekranlarındasınız. Sosyal medya hesaplarımızdan ve WhatsApp hattımızdan bizlere her zaman görüşlerinizi değerlendirebilirsiniz ve bizlere yazabilirsiniz. Melis hazırsa Selanik'e, Melis Erbaşalı'na bağlanalım lütfen. Melis'ciğim hoş geldin. Merhaba Sena'cığım nasılsın? Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de çok iyiyim, çok teşekkürler. Evet Melis'ciğim, gündemimiz yoğun. Önemli bir görüşme gerçekleşti. İlk onunla haberlerimize geçiş yapmak istiyorum. Bu, Mithat Akis evet. ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında ki görüşmede öne çıkan başlıklar nelerdi senden alalım detayları Evet şöyle önemli bir gerçekten buluşma gerçekleşti. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Yunanistan Başbakanı Mitsotakis eee külliyede bu görüşmeyi sürdürdüler. Görüşmeler de yapıcı bir atmosferde geçti aslında. Erdoğan Ege ve Doğu Akdeniz'deki sorunların uluslararası hukuk çerçevesinde çözülebileceğini vurguladı. İyi niyet ve diyalog varsa çözümsüz sorun yok dedi. Mitsotakis ise iki ülkenin bölgede zaten siyasi istikrar sağla için işbirliği yapabileceğini, beni azınlık haklarına ve uluslararası hukuka saygı çerçevesinde hareket etmenin önemini vurguladı. Şimdi burada tabii bazı başlıklar da ön plana çıktı. Bunlardan bahsedelim biraz. Şimdi görüşmede Batı Trakya'daki Türk azınlığın hakları, bölgesel güvenlik. Filistin'deki iki devletli çözüm, Suriye'nin yeniden inşa edilmesi bu konular öncelikli konulardı ve ele alındı. Şimdi Erdoğan azınlık halkları ve terör terörle mücadele beklentilerini dile getirirken Mitsotakis de Ege'deki göç akışının %60 azaldığını, bunun iyi bir durum olduğunu ve Yunanistan'ın sınır noktalarında altyapıyı da bu şekilde güçlendirebildiğini belirtti. Hı hı. Peki en merak edilen e, konulardan birisi ekonomik anlamda öne çıkan maddeler neydi bu görüşmelerde? Evet, e, burada çok e, dediğin gibi ön plana aslında e, ekonomik e, kararlar da e, ön plana çıktı. Şimdi ikili ticarette hedeflenen önce 10 milyar dolar, dolarlık e, hacim ve bu toplantının önemli gündem maddesi oldu. Ve şöyle toplantının içinde en son adım olarak da 7 tane anlaşma imzalandı. Bunlar işte yatırım ve ekonomik işbirliğini arttırma mutabakatı, Selanik İzmir arasında yeni feribot hattı olması, Karadeniz ekonomik işbirliği çerçevesinde dışişleri koordinasyonu Deprem ve afetlere hazırlık konusunda ortak bir çalışma, kültür alanında işbirliği mutabakatı, bilim ve teknoloji geliştirme ortaklığı, ekonomik ve ticari ilişkileri de güçlendirmek için ortak deklarasyon yayınlandı. Eee Mitotakis iki ülkenin bölgedeki etkisi ve sorumluluğu konusunda da e, şöyle bir mesaj vardı. Türkiye ve Yunanistan aynı coğrafyada yaşayan iki önemli ülke olarak ittifak kurabilir. Huzur ve refah içinde yaşayabiliriz dedi. Sözlerini de şöyle bitirdi aslında: "Venizelos ve Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasına hep beraber sahip çıkalım" dedi. Peki Melisciğim, diğer o zaman haftalardır konuştuğumuz e, çiftçilerin protestoları gündemde. Oraya geçiş yapmak istiyorum. Çiftçiler e, gösterilerinde son durum nedir acaba? Evet haftalardır de belirttiğin gibi bu haberi yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz gibi gözüküyor. Şimdi binlerce çiftçi öfkelerini göstermek için traktörleriyle Atina'daki Sintagma Meydanı'nda bir gövde gösterisi yaptı aslında. Korna çalarak şehir merkezine geldi çiftçiler traktörleriyle ve hükümetin tarım sorunlarını çözmediğini defalarca söylüyorlar ve bunu da söylemeye devam ediyorlar. Ee, bu olay sırasında polis merkezi yolları kapattı ve traktör, Kamy konvoyuna güvenlik eşliğinde Parlamento'ya kadar da yönlendirdi aslında. Yani polis bu eylemin yapılmasına da destek verdi gibi gözüktü. Halkın, çiftçilerin bu eylemine de desteği çok fazlaydı. Peki Milçim, o ilk olayları da izleyenlerimize hatırlatalım. Bu gösteriler neden yapılıyordu İlk başa dönecek olursak, gösterilerin sebepleri nelerdi? Tabii ki bunları hatırlatalım çok uzun haftalar oldu haklısın. Şimdi protestolar yüksek üretim maliyetleri, düşük ürün fiyatları ve AB destek ödemelerindeki gecikmeler nedeniyle aylardır sürüyor ve bununla ilgili de bir çözüm getirilmediği için de çiftçiler bu eylemlerine devam ediyorlar. Şimdi çiftçiler ödemelerdeki gecikmeleri haksızlık olarak değerlendiriyor. Hayvan yetiştiricilerinin de ayrı sorunları var. Protestolar aslında Kasım ayından beri devam ediyor daha da sürecek gibi gözüküyor. Biz de gelişmeleri tekrar takip edip izleyicilerimizle paylaşacağız. Peki. Diğer haberimiz benim çevremde bir de çoğu kişinin merak ettiği bir konu aslında. Golden Visa uygulamalarında patlama yaşanıyor. Türkler ikinci sıraya yerleşmiş. Bu artışın nedenleri neler peki? Evet şimdi şöyle 2025'te yatırım karşılığı oturma izni alan Türklerin sayısı %160 artmış ve 3291 kişiye çıkmış. Türkler dediğim gibi Çinlilerden sonra ikinci sırayı almış. Şimdi e, tabii birçok neden var ama ilk neden tabii yine ekonomiyle başlayalım. E, Türkiye'de yüksek enflasyon yatırımcıları yurt dışına yöneltiyor. E, Yunanistan'da da gayrimenkul almak hem kira geliri hem de değer artışı imkanı sunuyor. İkinci neden serbest dolaşım. E, serbest dolaşım altın vize sahipleri için Schengen bölgesinde vizesi seyahat demek tabii ki. Üçüncü neden de aslında biraz güvenlik ve gelecek planı da olarak okunabiliyor. Bazı yatırımcılar aileleri için Avrupa'yı bir alternatif olarak oluşturmak istiyor. Şimdi Yunan makamlarına göre de 2025'te toplam onay suyusu %95 artarak 8.879'a ulaşmış. Çinliler de 9.926 ile ilk sırada. Peki geçen sene bu yatırım şartlarına e, bir güncelleme gelmiş. Onları öğrenelim senden. Neye dair bu güncelleme? Evet son bilgileri de hem izleyicilerimize de paylaşmış olalım. Dediğin tabii. gibi çok da merak edilen ve takip edilen de bir konu bu aslında. Ee, tabii ki geçen sene bir güncelleme geldi. Bu kadar e, talep artışında da yatırım eşiği arttı bu sefer. E, yüksek talep gören bölgelerde Atina, Selanik, Popüler Adalar gibi en az 800 bin euroluk Gayrimenkul yatırımı gerekiyor. Diğer bölgelerde asgari yatırım 400 bin euro seviyesinde bırakıldı. Sadece bir kapı aralandı. Yenileme veya belirli dönüştürme projelerinde yasaya göre 250 bin euroluk seçeneği hala mümkün. Şöyle sonuç olarak da bir değerlendirirsek aslında Yunanistan'ın altın vize, golden vize programı yatırımcıları çekiyor. Türkler de yoğun ilgi gösteriyor ve gayrimenkul piyasası da bundan etkileniyor. E, bu programın popülaritesi de uzun yıllar sürecek gibi gözüküyor. Evet, sıradaki haberimiz bir savunma e, ile ilgili. Atina ile Delhi arasında savunma konusunda yeni bir sayfa açıldı. Peki Hindistan'la Yunanistan savunma alanından nasıl bir ortaklık yarattı? Aslında ilginç bir ortaklık. Geçen hafta da biliyorsun yine Hindistan'la ilgili bir haber yapmıştık. Şimdi bu hafta da yaptığımız haber savunma alanında yeni bir adım attılar. 10 Şubat'ta yeni dahide iki ülke ortak niyet bildirgesine imza attılar. Görüşmede Hindistan'ın savunma bakanı Rajnath Singh vardı ve Yunanistan'ın savunma bakanı da Nikolas Georgias Dendias bulunuyordu. Şimdi imzalanan belgede savunma sanayi işbirliğini güçlendirmeyi hedefliyorlar aslında. Amaç Önümüzdeki 5 yıl için bir yol haritası, yani uzun vadeli bir aslında plan burada söz konusu. Taraflar ortaklığın barış, istikrar ve karşılıklı saygı temelinde ilerlediğini özellikle vurguladılar. Ayrıca 2026'da askeri, askeri işbirliği planını da karşılıklı olarak değiş dokuş kendileri önerdiklerini söylediler. Şimdi bu planda da. İki ülke orduları arasında hem eğitim hem değiş tokuş olacak aslında. Bu da çok enteresan. Bir taraftan da deniz güvenliği de gündemdeydi. İki ülke denizcilik alanında işbirliğini arttırmak arttırma konusunda da mutabık kaldılar. Hint Okyanusu bölgesinde beraber çalışma yürütecekler. E bu adımlar tabii iki ülke arasında savunma alanında hem daha sistemli hem de başta belirttiğim gibi 5 yıllık bir plan uzun vadeli bir döneme işaret ediyor aslında. Peki. Peki diğer haberimiz başbakanın hediyeleri artık devlet malı sayılacakmış. Peki nedir bu hediyeler? Yani haberin detaylarını alalım senden miyiz? Bu da ilgimi çeken bir haber oldu. Evet bu da ilginç bir haber gerçekten. Şimdi Yunanistan Cumhurbaşkanlığı Başbakan Miçotakis bakanlar ve bakan yardımcılarına 2025 yılı boyunca gelen işte resmi görüşmelerde aldıkları hediyeleri açıkladı. Tüm bu hediyeler artık devlet malı sayılıyor ve hükümet idaresi altında tutulacak. bu uygulama Yunan yasalarına göre aslında dış temaslarda alınan belirli değerdeki hediyeleri kamu kaynağına aktarılması. Şimdi çok aslında e, toplamda 22 tane farklı hediye varmış. İşte aralarında kültürel eserler, gümüş objeler, halılar, tablolar, zanaat ürünleri, sembolik eşyalar var. E, bu hediyeler çeşitli yabancı liderler ve diplomatik yetkililer tarafından sunulmuş. Listede tabi dikkat çekici örnekler de var. Mesela Suudi Arabistan Velihat Prensi Muhammed Bin Salman'dan hediye ettiği el dokuması yün halı. İşte Katar Büyükelçisi tarafından hediye edilen plexi cam içindeki bir tekne maketi. Irak ve Arnavutluk yetkililerinden hediye edilen heykelcikler, halılar. Ukrayna'daki Yunan topluluğundan gelen tablolar. Vietnam parlamentosundan minyatür meclis binası verilen hediye, madalyası gibi hediyelerde kayıtlarda yer aldı. Ee, şimdi Yunan basınına göre de bu liste siyasi temaslarda hediyeleşme kültürünü hükümet üyelerinin diplomatik ilişkilerde karşılaştığı saygı gösterileri olarak ortaya konduğunu ve artık da devletin himayesinde korunacaklarını belirtti. Evet. Yunanistan gündeminde tabii birçok haber söz konusu. Onları da kısaca bir almak istiyorum senden Melis tabii kısa kısa haberlerimizde de ilerleyelim. Tabii yine maçlardan evet. bahsetmek, bahsetmek olmaz. Bu sefer basket maçıyla tekrar devam edeceğiz. Şimdi Panathinaikos Fenerbahçe Beko arasındaki basket maçında adeta nefesler tutuldu. Son saniyede Fenerbahçeli Wade Baldwin'in basketiyle Fenerbahçe 85-83 maçı kazandı. Şimdi Yunanistan'da kutlama haftasıydı aslında geçen haftaki zamanlar. Tiknopentli geleneği var Yunanistan'da. İşte sokaklarda müzik, mangal, halkın yoğun katılımıyla sokaklar renklendi. Ardından 15 Şubat pazar günü de Büyük Selanik Karnavalı oldu. Kostümlü geçit töreninin ardından da Meydanı'nda konserler düzenlendi. Ayrıca şimdi Yunanistan 350'den fazla müze ve arkeolojik alanı kapsayan Hellenic Heritage dijital kültür platformunu başlattı. Şimdi ziyaretçiler tek bir bilet sistemiyle akıllı tur rehberleriyle tüm bu alanları gezebilecekler. Yunanistan'ı ziyaret etmeyi düşünen izleyicilerimizin aklında olsun bu güzel bir bilgi olacaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Başbakan Miçotakis görüşmesinde de yukarıdaki haberde de bahsettik ama tekrar değinmek istedim. Çünkü İzmir Limanı ve Selanik Limanı arasında feribot seferlerinin başlatılması planlanıyor. Bununla ilgili de yeni bilgileri izleyicilerimizle bize geldikçe paylaşacağız. Tamam. Sana çok teşekkür ediyorum değerli katkıların için. Birazdan ekonomi raporunda tekrar birlikte olacağız. Şimdilik o yüzden veda ediyoruz Meclis'cim. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Evet, değerli izleyenlerimiz Yunanistan gündeminin sonuna geldik. Birazdan yaklaşık 22.40'da ekonomi raporuyla tekrar birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın.